Arkadaşlar merhaba. Yeotek'in bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesinde herhangi bir sıkıntı yok. Net borçla çeyreklikte 113 milyon azalsa da hala 64 milyon borçta arkadaşlar. Nakit akışında sorun yok. Çeyreklik olarak 240 milyonluk bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Onu araştırın. Stoklar da çeyreklikte %76 oranında artmış bütün bu etkinliklerden bahsettikten sonra. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Bakalım faaliyetlere ne yapmış? Arkadaşlar burada her şeyi çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere, bir de kendisiyle aynı dönem bir önceki yılın çeyreğine bakıyoruz. Ne gibi değişimler olmuş? Mevsimsellik var mı yok mu? Hani onu anlamak için arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre %67, 69.37 artarken şu anda %7.46 olmuş. Bir önceki çeyrekte 36.19'muş. Dolayısıyla bu arkadaşlar geçen yıldan hayli uzakta ama bir öncekinde de biraz toparlamış arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde ediyormuş? Geçen sene 17.31'miş. Şu anda 11.37. Bir önceki çeyrek de 15'miş. Bu her iki çeyrekten olumsuz olmuş. Üstüne bir de hasılat düşüşü de pek hoş olmamış marjda düşmesi arkadaşlar. Net kâra bakalım. Her 100 liralık maldan geçen yıl 11.38 net kar üretirken şu anda 18.83 üretmiş. Bir önceki çeyrek 11.27'ymiş. Dolayısıyla geçen senekinden de bir önceki senekinden de net karda hafif bir toparlanma olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına bakalım. Öz kaynakları neler yapmış? Her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl bu zamanlar %135 hasılat elde ederken şu anda bu %125'e düşmüş. Bir önceki çeyrek 135'miş. Bu da her iki çeyrekten hafif biraz geride kalmış. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Bu geçen sene 23.41'miş. Şu anda 14.32, bir önceki çeyrekte 20'ymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten de olumsuz olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde ediyormuş? Geçen sene 15.39'muş. Şu anda 18.67. Bir önceki çeyrekte 15.24'müş. Burada arkadaşlar her iki çeyreğe de geçmiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. 2022'ye 6'da çeyreklik olarak %12.41 oranda büyümüş. Şu anda 19.06, bir önceki çeyrekte 11.25. Bu da her iki çeyreği geçmiş arkadaşlar.
Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi 2022'ye 9'da 194'müş. Sonra 215'e çıkarak zirve yapmış. Oradan da neredeyse %70-80 civarında düşerek 119.46'ya gelmiş. Şu anda 132.45 hafif toparlasa bile ama 2022'ye 12 ve 9'dan hala çok uzakta arkadaşlar. Bizim baz aldığımız bir nokta var. Gerçi o zaman yoktu hisse 21.12.2021'de. O zaman hisse yoktu ama en düşük fiyatı vardı tabii. O zaman 12.14. Oradan bu yana öz kaynaklar %466 büyürken fiyat 1415 giderken yaklaşık 3 katı kadar bir fiyat şeyi olmuş arkadaşlar. Öz kaynakla fiyat arasında bir uçurum meydana gelmiş. Halka açıklık oranı %30. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 6.60'mış. Şu anda 32.74'te yaklaşık 5 katı diyelim arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 2.24'müş. O da çok ciddi bir rakam değil. Zaten dolar da bir yere gitmedi arkadaşlar. FKL 5.19. Piyasa değeri defter değeri 32.74. Fiyat bölü hisse başı öz kaynakta 57.46 olmuş. Zirvesi 188.30'muş. Zirveye uzaklıkta 2.30'da zirvede sayılır arkadaşlar. Çok da fazla bir düşüş olmamış. Şimdi arkadaşlar defter değerimiz 5.62 idi. Bu 180'e 184'e ne kadar sürede ulaşır? %132.45 büyümeyle 4.14 yıl sonra, yani 49, yani 50 ay sonra ulaşır arkadaşlar. Bu şu anda verdiğiniz para gelecekteki 50 ay sonunda ulaşılacak olan öz kaynağı satın almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu matematiksel bir şey arkadaşlar. Yani buradan bir yorum çıkartmaya gerek yok. Ben sadece bunu gösteriyorum. Yani sen ne kadar şirketin geleceğini satın alıyorsun, oradan bir fikrin olsun. Bir de getiri kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Defter değerimiz 5.62 idi. Fiyattan bağımsız olarak sen buna ne verirsen ver, istersen 5 trilyon ver bir tane hissesine. Ne yaparsan yap, bu 5.62 şu oranda büyüyecek. 132.45. Üstelik bu oran düşmezse. Bu da yıl sonunda sana 7 lira 44 kuruş para kazandıracak. Ancak fiyat 184 lirada, bunu %40 yatırsan 73 lira. Yine herhangi bir duran varlık alırsan 72 lira. Yani aşağı yukarı 10 katı, şirket getirisinin 10 katı bir kazanç sahibi olacaksın. Şimdi o zaman ne olacak arkadaşlar? Yatırım kararınız yanlış gözüküyor. Çünkü neden? Çünkü şirketin getirisiyle alternatif getiri 10'da 1 oranında. Peki bunun ne olmasını isteriz? Şirketin getirisinin alternatif getiri yenmesini isteriz arkadaşlar. Bunun koşulları var. Ya şu öz kaynak büyümesi daha da yukarı gidecek ve şirketin öz kaynağından dolayı getiriniz faizi ve enflasyonu inecek, ya Öz kaynak burada kalacak ama faiz ve enflasyon düşecek. Faiz bir miktar düştü ama enflasyon maalesef yukarı doğru gidiyor. O zaman bu koşulu ortadan kaldıracağız. Başka bir koşul da bu fiyat düşecek ki fiyatın getirisi düşsün. Yani fiyata 184 lira verdiğimiz para değil de mesela işte 100 lira versek 73 lira kazanacağız değil mi? Yani 100 lira versek pardon %40'ı 40 lira kazanacağız örneğin. Yani öyle bir noktaya gelmeli ki fiyat şirket getirisinin altında kalmalı. Yani şirketin getirisi daha çok olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bilanço iyi gelebilir. Sorun yok bilançoda. Tamam mı? %132 büyüme makul bir büyüme. Çok da güzel bir büyüme bu enflasyon ortamda. Ancak arkadaşlar getiri açısından yanlış bir yatırım kararı olur. Çünkü getirisi faize getirisinin onda biri kadar. Şimdi burada bundan dolayı arkadaşlar bilançodan bağımsız olarak öz kaynak fiyat ilişkisi, yani defter değeriyle piyasa değeri arasındaki ilişki maalesef çok gerçekçi değil. Kopmuş yani, onu söyleyeyim. Sorun burada arkadaşlar. Sorun bilançoda falan değil ya da şirkette değil. Gerçeklikten bağ kopmuş. Yani bir firma o defter değerinin 32 katında fiyatlanıyorsa eğer, o zaman bu büyümenin çok daha yukarıda olması lazım değil mi? Çok çok yukarıda olması lazım. Yani şu aklımıza şu gelebilir arkadaşlar. Madem 32 kat veriyorsunuz, bu ne iş yapıyorsa gidin toplanın. Ya 32 tane kurmazsınız, belki 10 tane kurarsınız. Ya 10 tane firmayı kurmak varken niye gidip bir tanesine 32 katını veriyorsunuz ki değil mi? Madem toplanın o zaman gidip ne iş yapıyorsa onu kurun. Ha diyeceksin ki yani ben mühendisim yok falan şu yok. Yok, bunlar nereden getirmiş? Türkiye'de adam mı kalmamış yani? <laughs> Hani bu yazılımcı mı yok, şey mi yok? Sonuç itibariyle arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bilanço büyüme fena değil. Ancak dediğim gibi fiyatla piyasa değeri, defter değeriyle fiyat arasındaki ilişki, piyasa değeri, defter değeri, fiyat büyüme ilişkisi kopuk. Dolayısıyla doğru bir yatırım kararı değil. Doğru olması için de biraz önce anlattığım koşulların gerçekleşmesi lazım. Peki ne diyoruz arkadaşlar? Fiyat buradan gitmez mi diyoruz? Asla. Asla öyle bir şey söylemiyoruz. Fiyatın nereye gideceğini bilemem arkadaşlar. Ben bilemem fiyatın. Fiyat buradan 184 milyona gider. Efendim 1 liraya düşer. Benim derdim o değil ki. Yani derdim fiyat da değil. Fiyatı kim alır satar? Fiyatı traderler alır satar. Manipülasyon yapılır, fiyat alınır satılır. Ama biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Değerle ilgileniyoruz arkadaşlar. Sen bu şirkete ortaksın. Bu şirketin nesine ortaksın? İşte şu defter değerine ortaksın. Her bir lotun bunu ifade eder arkadaşlar. Buradan kazanacağım para Buradan kazanacağın para senin için önemli. Eğer orta uzun vadeli yatırımcıysan. Ama ben buradan değil fiyattan kazanacağım diyorsan o zaman da çok yetenekli olmalısın. Nereye kadar düşer, nereye kadar çıkar onu bilmen lazım. Eğer bilmiyorsan böyle bir şeyin de niyetin de yoksa o zaman makul seviyelerde, makul yerlerde alıp geleceğe yönelik yatırım yapacaksın. Aksi takdirde getirin paran getirisiz olur. Yani öyle söyleyeyim. Yani bu sonsuza kadar böyle 32 katında fiyatlanmaz ki. Böyle mi gideceğini sanıyorsunuz? Yok. Böyle gitmez. Zaten gidemez. Mümkün değil. Yani böyle mantıklı der ki bir şeyin 32 katından almak ne kadar mantıklı değil mi? Tamam mantıklı diyelim ki %1000 büyürsün. Tamam mı? %500, %1000 büyürsün. O zaman da dersin ki ya gayet normal. Bu arkadaşlar %1000 büyüyor. Öyle değil mi? %1000 büyüse, %1500 büyüse şu 5.62 ne yapar getirisi? %1500 büyürse o zaman 70 liraya geçer. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben anlatacağımı anlattım. Bundan sonra karar tamamen sizin. Alırsınız, satarsınız, sizin kararınız. Ya kar da sizin, zarar da sizin. Kar ettiği zaman bana göndermeyin. Zarar ettiği zaman da ben size para göndermeyeceğim zaten. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla sorumluluk size ait. Ben fotoğrafı çektim. İyi taraflarını, kötü taraflarını gösterdim. Alternatif yatırımla karşılaştırdım. Yatırımın kaç yılda geriye dönüş olacağını söyledim. Bundan sonra karar senin. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olun, bildirimleri açın ki bu tür videolardan faydalanasınız arkadaşlar. Değişik bir bakış açısıyla olaya baktığımız siz de farkındasınız değil mi? Yoksa ben de rakamları söyledim. Yani rakamlar bende yok da mı kafamdan mı uyduruyorum bu rakamları sanıyorsunuz? Arkadaşlar bakın işte size göstereyim, buyurun. Buyurun rakamları göstereyim. İşte arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın rakamlar burada. Bakın gördünüz mü? Şöyle bir baştan başlayalım. Mesela gidip işte Yeotek'ten başlayalım. Bak neler varmış arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bak görüyor musunuz? Böyle bir acele etmeden gidelim. Bak görün, biraz hızlandıralım. Bakın arkadaşlar tamam mı? Bu verilerin hepsi bende var. Ben de size rakam okuyabilirim. Tamam mı? Çeyrek çeyrek her türlü rakamı okuyabilirim size. Ama sorun aklınızda kalır mı? Yok. Ne işe yarar? Rakam okusam ne işe yarar? İşte bunun için yüzdelik olarak gelişmesini göstermek için bunu yapıyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Bakın buraya kadar var. Temettüler, memettüler her şey var. Evet arkadaşlar bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.